Katil. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Bırakın lan beni. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan. Bırak beni. Bırak. Bırak. Bırak, öldüreceğim seni. Bırak. Bırak lan beni.
Nizar Bey, kız yaşıyor Nizar Bey.
Alın lan şunu!
Bırak.
Alın şunu!
Bırakın lan. Bırakın beni.
Bennu, kızım! Hastaneye çabuk!
Bırak. Bello.
Bennu!
Bello.
Bennu!
Nizar Bey, polisler. İçeri girin.
İyi günler.
İyi günler.
İhbar var. Bu civardan silah sesi duyulmuş.
Biz duymadık memur bey. Ne zaman olmuş?
Ha, öyleyse öbür sokaklara bakalım.
İyi günler.
Bennu! Kızım! Gözümün bebeği. Gittiler mi?
Hastaneye götürmeyelim Nizar Bey. Biraz daha bekleyelim. Bir problem olmasın.
Kimse yok mu? Bennu. Açın kapıyı. Bennu. Bennu.
Nerede kaldı lan bu doktor? Bennu! Bennu! Bennu yavrum! Bennu! Kızım! Bennu! Ulan! Ulan arayın bulun şunu. Nerede kaldılar? Hadi! Dayan kızım. Dayan kızım. Azıcık daha dayan. Gözünün yağını yiyeyim dayan.
Buyurun, şikayetiniz nedir?
Bizimle eve kadar geleceksiniz.
Evlere gitmiyorum. Hastanızı buraya getirin.
Az kaldı kızım. Dayan gülüm. Kurban olayım dayan. Bir ses var Bennu. Bir baba dediğini duyayım.
Bennu! Neredesiniz Bennu? Katil Nizar!
Nizar Bey!
Allah'ın cezası. Ayağa kalk lan! Hayatımı mahvettin lan. Sen açtın bütün bunları başıma. Öldüreceğim lan seni.
Ne duruyorsun, öldürsene.
Sus lan. Sus. Sus.
Bennu nerede?
Sus. Sus, öldüreceğim seni.
Onu görmem lazım.
Öldüreceğim lan seni. Seni geberteceğim.
Öldür. Öldür, ne duruyorsun lan? Sen beni öldürmezsen ben seni öldüreceğim. Öldür.
Hak ettin ulan. Çoktan hak ettin. O günahsız can çekişirken senin nefes alman hata. Hayatımı bitirdin lan. Ben de seninkini bitireceğim. Canın cehenneme.
Nizar Bey!
Lan!
Nizar Bey yapma!
Bırak! Bırak beni!
Kapıyı kapat!
Bırak!
Kapıyı kapat!
Bırak! Hayır! Bırak dedim! Bırak! Çekil yolumdan!
Elini ayağını öpeyim Nizar Bey, yapma. Kanı kanla yıkayamazsın.
O zirzopun yerine kızım can çekişiyor biliyor musun ha? Tepeleyeceğim o Allah'ın belasını.
Bir çaresi bulunur. Yeter ki kızın kurtulsun. Bir yolu bulunur. Şimdi aklı selim gerek bize Nizar Bey. Sakin olacağız. Sırasıyla hepsini halledeceğiz inşallah.
Baksana lan şu telefona.
Yenge arıyor. İşler daha da çatallaşmadan konuşun.
Alo, Avzar.
Niye bakmadın telefona, bir şey mi oldu?
Ha, bakamadım. Ya yok, ne olsun.
Bennu nasıl?
Merak etme, ben o yanımda. Ya ey işte merak etme dedim ya.
Madem yanında, ver o zaman da bir sesini duyayım.
Ya şimdi olmaz Avzar.
Niye olmuyormuş? Ver kızımı konuşayım. Nizar bak meraktan öldük burada. Ya bir şey vardı söylemiyor musun?
Ya iyi dedim Avzar. Sonra konuşursun. Hadi kapatıyorum.
Nizar! Yüzüme kapattı. Yanımda diyor da niye çağırmıyor telefona? Ses yok, kapattı. Ablanla konuşacaktım, baban kapattı.
Ablama bir şey mi oldu?
Ya bir de sana mı laf anlatacağım? Kalk git buradan.
Nerede kaldı lan bu doktor?
Geciktiler.
Ulan biraz daha gecikin hepinizin canını okuyacağım.
Ne oldu kızım? Fidan'ın hali neydi öyle? Kızım iyi misin?
Midyat'ta bir şeyler oluyor. Nizar bir acayip, sesi bir acayip, dedikleri bir acayip. İçim hiç rahat değil. Ben duramayacağım burada.
Duramayacağım da ne demek Ahuzar?
Yüreğim yanıyor. Gideceğim ben Midyat'a gideceğim.
Dur kızım biraz sabret.
Yok, sabır taşı çatladı, mutlaka gideceğim.
Bir çaresi bulunur elbet. Sabah ola hayır ola.
Sabah olunca ne değişecek ki? Kendi gözümle görmeden kızıma bana rahat yok.
Haklısın. Ne desek fayda etmeyecek madem. Bari bu gece bekle. Yarın sabah ben seni kendi ellerimle gönderirim.
Her şey yolunda, bir ahuzarı avutmak eksikti. Bakıyorum da maşallah Destan Hanım ahuzara kol kanat germiş. Hiç anlamıyorum. Biz burada Hazar'dan haber bekleyelim. Hop oturup hop kalkalım.
Ahuzar'ın derdi az mı? Bir yanda kızı, bir yanda Nizar gibi bir koca. Kadıncağızın haline ben de üzülüyorum.
Pes yani Hasan. Ahuzar'ın derdiyle uğraşacak halimiz mi var? Ben burada meraktan, üzüntüden öleceğim. İnsaf et.
Onu da anlamak lazım. O da bir anne. Kolay mı?
Ben anne değil miyim? Beni kim anlayacak?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.